Gökhan Gönül sağ bekti ve Gökhan Gönül'ün sağ bek olduğu zaman en çok korktukları oyuncunun Quaresma olduğunu söylemişti. Hafta sonu maçta ne yapacaktınız işte İsmail abi, İsmail abi. Selam arkadaşlar. Asfalt Kafa'dan hepinize merhabalar. Bir süredir konuşmalı vlog yapmıyordum. Böyle altyazı çevirileri yapıyordum. Yavaş yavaş böyle kitle oturmaya başladı. Oturmaya başladıkça hala ben de kendimce birazcık daha böyle vlogları arttıracağım. Çok fazla böyle diyorum, farkındayım. Bunlar yavaş yavaş alışacağımız şeyler. Bugün bir şey Mayıs, Pazar. yirmi beş miydi sanki ya, unuttum. Biraz önce Galatasaray şampiyon oldu. Ben de Bağdat Caddesi taraflarına yakınım. Böyle basket antrenmanı yapacaktım kendi kendime. Şut atacaktım. Yarım saat kırk beş dakika. Ulan baktım herkes çata çuta korna çalıyor. Meşale yakıyor. Ya dedim bir Bağdat Caddesi havası alayım Galatasaray'ın şampiyonluğunda. Ben Beşiktaşlıyım bu arada. Yani Galatasaraylıları da tebrik ediyorum. Fenerlileri de tebrik ediyorum. Uzun zaman sonra bence insanların ilgisini çekmesi bile birazcık başarıydı. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Umarım bu başarıların devamı Avrupa'da gelir. Herkes için. Galatasaray için de devamı gelir. Kendi başarılarının. Fenerbahçe'nin de umarım gelir. Her branşta. Ee, tekrardan herkesi tebrik ediyorum. Şimdi Bostancı taraflarındayım. Ee, sağ olsun bize yol verdi. Bu da yol verdi. Ee, teşekkürümüzü ettik. Şöyle arkadan, Bostancı'nın arkasından eski bir yol var. Ee, tren yolunun üstünden geçiyor. Bakalım dolmuş atlayacak mı? Sağ sol kontrol düşüyor. At. Oradan Bağdat Caddesi'ne bağlanacağız. Aslında şu Suadiye tarafından da bağlanacak bir yol var. Ama bugün çok böyle tıkalı olduğunu düşünmüyorum. Birazcık görelim. Oradan sahile döneceğim. Biraz şut atacağım. Ben İdealtepe'de oturuyorum. İdealtepe, Maltepe. Ee, ondan sonra İdealtepe, Maltepe'ye döneceğim. Tahminimce on dakikalık bir e, vlog olur. Onun dışında neden bahsedebilirim? Haziran planlarımız şöyle. Zaten üç gün sonra hemen hızlıca bir trafik sigortası primleri videosu gelecek. Bu sefer trafik sigortası primlerinin yanında işte en ucuz araç, en pahalı araç, e, ortalama kasko fiyatları, bu yılki kasko fiyatları, e, bu ayki kasko fiyatları gibi böyle e, ince konulara da bu sefer değineceğiz. Yani çok terste kaldık ya. İnşallah kötü bir şey olmaz. Biri gelmez şuradan, gelirse hemen şuraya gireriz. Şundan da özür dileriz.
Ama Bağdat Caddesi bu arada iyi korunuyor. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bağdat Caddesi girişi böyle abi. Zaten polisler Bağdat Caddesi girişini kapatıyorlar. Ee, kolay gelsin. Biz çaktık, devam ediyoruz. Şöyle güzel bir tur atayım. Ee, araya üç beş sohbet serpiştiririz. O abi güzelmiş ya Bağdat Caddesi. Bu arada kutlayayım, Galatasaray falan yok. Acaba bir ekip var mıdır burada dövmeyi bekleyen? Çünkü ben daha demin baktığımda Maltepe Küçük Küçük Yalı taraflarında böyle e, meşale yakan insanlar vardı. Yok herhalde. Of, bir dayak görürsek ne güzel olur ha. Tam biz de çekim alalım. Oğlum ilginç bir vlog oldu ha bu. Ayaküstü Fenerbahçe asayişinden geçtik. Böyle ilginç bir ortam var. Ulan hiç gelmeyecektim buralara. Basket oynayıp dönecektim. Ondan sonra şunlara selam çakalım da bozulmasınlar ama. Ya yeter artık, şuradan gidelim ya. Oğlum Fener dört tane falan mıydı Galatasaray son dakikada ya? O merkez çok gider ya. Birazcık daha ileriden dönsem mi ne oluyor görse. Teşekkürler dostum.
Geç kral geç, hepiniz gerginsiniz. Şuradan mı gitsem acaba? Hemen burası nereye çıkıyor? <clears throat> Oğlum ne denk geldi ya? Hakikaten. Neyse. İlginç bir gece. Ne yapacak sizce? Şu taraftan gidelim biz burada amına koyayım. Ne yapıyorsun sen? Herkesin kafa... Çektim mi lan buraları sen? Al Pacino. Ha? Vallahi çekmiş ha. Yani vloga devam. Ses de kayıttaysa tam burada girdiyseniz vloga devam. Bağdat Caddesi zehirinden kurtulduk. Fenerlerin asayişini yedik. Gergin bir Bağdat Caddesi'ydi. Ben hak vermiyorum abi hiçbir şekilde. Ee, ben Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Onlar da çok güzel bir sezon yaşadılar. İsmail Kartal'ı tebrik ediyorum. Zaten kendisi benim çok eskiden komşumdu. Komşumuzdu ee, daha doğrusu. Buradan bizi milyonda bir ihtimal duyuyorsa <laughs> bir şekilde kendisine de selam olsun. Ee, onunla ilgili de şöyle ufak bir yanımı anlatayım. Biz arka bahçede top oynardık e, küçükken. O zaman Quaresma Beşiktaş'a yeni gelmişti. E, Caddebostan Taş Mektep sokaktı. E, sonra kendisi de taşındı. Biz de taşındık. Hatta o apartman sonra kentsel dönüşüme girdi. E, Gökhan Gönül sağ bekti ve e, Gökhan Gönül'ün sağ bek olduğu zaman en çok korktukları oyuncunun Quaresma olduğunu söylemişti. Hafta sonu maçta ne yapacaktınız? İşte İsmail abi, İsmail abi demiştik ondan sonra. E, bakalım bir Quaresma'dan çekiniyoruz ama onun dışında maçtan ümitliyiz demişti. E, Fener yenmişti o maçı. E, Quaresma'yı da çok iyi tutmuşlardı. Quaresma'nın üzerine gittikten sonra maçı kazanmışlardı. O zaman e, yanlış hatırlamıyorsam İsmail Hoca ya yardımcı antrenördü ya da buna benzer bir şekilde, zaten kendisi çok eski Fenerbahçeli futbolcu olduğu için ee, Aykut Kocaman zamanıydı. Ya yine gidince düzeltirim, öyle bir şeydi. E, bir fikri vardı yani konuyla alakalı. Belki kendisi antrenör değildir de işte Aykut Kocaman adına konuşmuştur ee, falan filan diyebiliriz. Şimdi şuradan bir sağa doğru geçelim. E, İsmail Kartal'la da böyle bir anım var. Bence çok iyi bir insan. Ee, çok iyi bir antrenör. Yaptığı yanlışlar, ya bir yanlış yapmak bence çok da taraftar konusu üzerinde böyle çok bir yanlış yaptığını düşünmüyorum. Elindekinin iyisini yaptığını düşünüyorum. İster istemez biraz tedbirkar bir hoca. Ama onun tarzı o yani. Onu, onu veriyorsan adama sana zaten şey gibi e, şey yap diyemezsin ki, ne derler adına. Yılmaz Vural gibi oynat diyemezsin ki. Sağdan gitsek ne olur ya? Bir şey olmaz bence.
Bence şahsen. Umarım Fenerbahçe üç dört sene daha İsmail Kartal'la devam eder ve o zaman gerçekten başarı gelir diye düşünüyorum. Yunuslar da bu motorlara dönmüşler he. Yunuslar motora dönmüşler. Hayırlı olsun, hoş geldiniz. Ee, bir siyah araba dönemi gelmişti ama galiba o dönem geçti. Ee, <laughs> Yunusları motorlarda istiyoruz abi. O siyah araba, üşüyor musunuz? Yani üşüyorsunuz tabii abi. Görev başında zor. O işin şakası. Hepinize kolay gelsin Yunus dostlarım. Ee, siz de motor üstünde görünce diyorum ki sezon açılmış. Av sezonu başlamış. Şöyle bir kovalamaca falan olursa bir gün peşinize takılacağım. Eğer buradan izleyen milyonda bir ihtimal değil de yine birazcık daha yüksek ihtimal e, Yunus kardeşlerim varsa yorumlara da selamınızı bekliyorum. Hepinize kolay gelsin. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm büyük ihtimal sigorta bölümü olacak ya da araya bir mikrofon bölümü sıkıştıracağım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Değişik değişik serilerim gelmeye devam edecek. Hepinize şimdiden güzel bir hafta diliyorum. Görüşürüz.